En kısa zamanda daha uzun süreli bizlerle olmanızı biz çok isteriz.
İnşallah biz de öyle.
Albümünüzdeki diğer parçalarla beraber. Gündemi takip ediyor musunuz?
Ediyoruz.
İbrahim Tatlıses evlendi, biliyor musunuz?
<laughs> Biliyoruz.
Biliyorsunuz. Bilmeyen yok. Bu konuyla ilgili konuşmayan da kalmadı. Flash bir haberimiz var. Bu konuyla ilgili konuşmayan bir kişi bulundu Türkiye'de. Ve onu gittik bulduk. İbrahim Tatlıses'in evliliği hakkında konuşmayan bir kişi. Onu da biz gittik bulduk. Buyurun hep beraber izleyelim.
Evet, şu an İstanbul Bağcılar'dayız ve İbrahim Tatlıses'in evliliği hakkında tek yorum dahi yapmayan Hüseyin Çapsız'ın evindeyiz. Hiç konuşmadı şu ana kadar. Merhaba, Hüseyin Çapsız.
Evet benim.
Biliyorsunuz İbrahim Tatlıses evlendi ve bu konuda sizin fikirlerinizi almak istiyorum.
Hayır yok, bu konuda herhangi bir şey söylemek istemiyorum.
Konuşmuyor. Konuşmuyor. Ben arkadaşıyım. Bugünden de yalnız bırakmak istemedim. Beraber kalıyorum onunla. Konuşmuyor. Her konuda konuşuyor. Evliliği, İbrahim Tatlıses'in evliliği hakkında konuşmuyor.
Bütün mahalle mi bu durumda? Bütün mahallede mi?
Hayır hayır. Biz mahalle olarak olayı duyduğumuz anda zaten hemen herkes yorumunu yaptı. Lütfen mahalleyi lütfen zan altında bırakmayalım. Yani biz çünkü duyarlı bir mahalleyiz. Böyle konu oldu mu hemen konuşuruz. Dedikodusunu yaparız. Bu münferit bir olay yani arkadaşımınki.
Nasıl biri kendisi? Bunun ipuçlarını daha önce vermiş miydi hal ve hareketlerinden?
Sessiz, sakin birisiydi. Yani daha önce hiç böyle bir şey yapacağı kimsenin aklının ucundan da geçmiyordu. Konuşuyordu çünkü her konu hakkında. Bu ilk defa böyle bir şey yani bu oldu, konuşmadı yani.
Hiç mi bir şey söylemedi?
Şimdi önce böyle birkaç bir şey söyleyecek gibi oldu. Yani bir yeltendi. Böyle gözüme bir uzun uzun baktı. Ben dedim ki tamam söyleyecek bir şey. Hadi abi dedim, hadi Hüseyin abi dedim. Hadi dedim bir yorum yap şununla ilgili dedim. Şimdi çok daha üzerine gidince içeri kaçıyor. Bak Hüseyin abi bak işte. Gel başka bir şey anlatıyorum Hüseyin abi. Ya üzülüyoruz tabii, üzülmeden olur mu? Ama sadece kendine yapmadı ki. Yani bütün bizim mahallemizin de adını çıkarttı. Şimdi mahalleden her gelip geçen İbrahim Tatlıses'in evliliği hakkında yorum yapmayan adam burada oturuyormuş diye bizim koskoca apartmanı gösteriyor. Yani huzurumuz kalmadı yani mahalle olarak. Yani benim anlamadığım ya bir insan bütün gün boyunca yani bu konudan nasıl bahsetmez yani? Laf oraya da mı gelmiyor yani? Laf oraya nasıl gelmez yani? Vallahi biz sağlığından şüphe ediyoruz açıkçası.
Hiç mi karışanı, görüşeni, arayan soranı yok?
Şimdi bunun burada akrabası yok. Yozgat'ta dayısı var, ona haber verdik. Duyar duymaz zaten Yozgat'tan yola çıktı. Sabaha karşı burada oğlum. Hani diyoruz ki bari o gelene kadar diyoruz bir toparlansa kendine gelse diyoruz. Bari hani o lafı cümleyi duyduğu zaman bir tepki verse diyoruz. Ama yok bak şimdi bak İbrahim Tatlıses'in düğünü.
Gidiyor.
Dayı yüreği daha bir hassas olur zaten.
Dayı yüreği.
Peki her şey konuşuldu, edildi, her şeyi konuştuk fakat bir de iceberg'in görünen yüzü var. Sizce bunu kim yaptı? Kimden şüpheleniyorsunuz?
Bence bunu bilen biri yaptı.
Bütün emareler onu gösteriyor yani.
Evet. En yakın arkadaşım olmasa yemin ediyorum cezasını ben vereceğim yani. Yani cezasını ben vereceğim yani. Ama kıyamıyorum ki. Şimdi dışarı çıksa mahalleli bunu linç edecek yani. Allah'tan işte ben araya girdim de 2-3 gün süre verdiler.
Bir açıklama bekliyorlar değil mi kendisinden?
Bekliyor, beklemez olur mu? İbrahim Tatlıses'in evliliği hakkında konuşmayan bir kişi kalmış Türkiye'de. Aha işte yanımda. Böyle gülüyor. Yok bir şey abi, yok bir şey. Yok bir şey değil.